Merhaba sevgili Başaklar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Aylık burç yorumunuzla karşınızdayız. Bu yılki Mayıs ayının göksel sırlarına dalmaya hazır olun. Bu sıradan olmayacak. Başaklar için daha fazlasına özlem duyulmasına neden olacak astrolojik bir macera olacak bu ay. Mayıs, Balık burcundaki Satürn'le kozmik bir kavuşum yaparak sizi şüpheleri yenmeye ve beklenmeyeni kucaklamaya itecek. Jüpiter ve Uranüs'ün Boğa burcunda bir araya gelmesi hayallerin sadece hayal değil, ulaşılabilir gerçekler olmasını sağlıyor. Gezegenler hizalanırken sizi açık bir kalp ve cesur bir ruhla fırsatları yakalamaya çağırıyorlar. Ancak bu ay gezegensel hizalanmalardan daha fazlası, yani hayatı değiştiren açıklamalar ve kişisel gelişimle ilgili. Geçmişte inişli çıkışlı bir süreç yaşandı ama şimdi illüzyonlar ortadan kalktıkça dünyayı yeni bir mercekten görmeye hazırsınız. Özgünlük sizin mantranızdır ve her adımda gerçekten önemli olanla aynı hizaya gelmeye daha da yakınlaşırsınız. Kariyer açısından zorluklar önünüzde beliriyor. Ancak bunlar yalnızca başarınıza giden basamaklardır. Venüs sizi gizli duyguları açığa çıkarmaya, dönüştürücü karşılaşmalar ve derin bağlantılar vaat etmeye teşvik ederken aşk heyecan verici bir hal alıyor. Mali açıdan yıldızlar sizi bir miktar ihtiyatlılıkla refaha doğru yönlendirirken cesur ve temkinli olmanın zamanı. Sağlık ve canlılık sağlayan göksel güçlerle birlikte refahınız da odak noktasında. Aile dinamiklerinden kişisel arzulara kadar hayatınızın her yönü yıldızlardan etkileniyor. Öyleyse bu ayki kozmik yolculuğunuzu kucaklayın sevgili Başaklar. Mayıs ayı hayat kitabınızdaki sıradan bir bölüm değil, yazılmayı bekleyen destansı bir destan. Sayfayı çevirmeye hazır mısınız? Okumaya devam edin ve bırakın yıldızlar sizi şimdiye kadarki en özgün ve heyecan verici benliğinize yönlendirsin. Evet, bu ay öne çıkanlarda Satürn'ün Balık burcundaki varlığı sizi şüphelerin üstesinden gelmeye itecek. Boğa burcundaki Jüpiter ve Uranüs ise hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olacak. yirmi beş Mayıs'a kadar önünüze çıkan her fırsatı güvenle değerlendirin. Daha fazla rehberlik için Koç burcundaki Merkür ve Mars'ın size ilham vermesine izin verin. Enerjileri tanıdık gelmese de sizi farklı eylemlerde bulunmaya ve farklı düşünmeye teşvik edeceklerdir. Bu süreç olağan dışı görünebilir. Ancak gizli hayallerinizi gerçeğe dönüştüren risklerin peşinden gitmeniz size fayda sağlayacaktır. iki bin yirmiden bu yana konfor elinizden kaçmış olsa da beklenmedik atılımlar yaşadınız. Büyüme asla kolay değildir. Mayıs ayında sis kalkacak ve uzun süredir gizlenen illüzyonlar ortaya çıkacak. Bir zamanlar size ilham veren fantazilerden kurtulmanızı sağlayacak şekilde her şeyi gerçekte oldukları gibi göreceksiniz.
İçsel çalışmalarınızı anlamak, önemli kişisel değişimler yapmanıza ve gerçek değerlerinizle uyumlu yeni ufuklara göz atmanıza yardımcı olacaktır. Orijinalliği benimseyin. Mayıs size zorluklar getirecek sevgili Başaklar. Kariyer yolunuz engellerle dolu olacak. Ancak sabrınız önemli başarılara ve değerli deneyimlere yol açacak. Bu deneyimler gelecekte size çok fayda sağlayacaktır. İlişkilerinizde samimiyet korkusu geri tepebilir. Karşılık beklemeden hoşlanmadığınız şeyleri ifade edin. Jüpiter'in etkisi altında uzun süredir gecikmiş olan dersleri tekrar gözden geçirecek ve performansınızı arttıracak yeni bilgiler kazanacaksınız. Aile meselelerinde zarar vermekten kaçınmaya çalışarak durumları dikkatle ele alma eğiliminde olacaksınız. Daha hızlı çözümlere yol açacak şekilde doğrudan iletişimin gerekli olduğu zamanlar olacak. Mayıs ayında aşk hayatınıza dair Venüs'ün etkisi sizi dikkatle gizlediğiniz bir şeyi açığa çıkarmaya teşvik edecek. Bu olumlu açığa çıkışın başkalarında beklediğiniz davranışları tetiklemesi bekleniyor. Endişelenmeyi mi yoksa teselli bulmayı mı seçeceğiniz size kalmış. on altı Mayıs'tan itibaren daha sakin bir bakış açısını tercih ederseniz huzurunuzu keşfedeceksiniz. Venüs'ün desteğiyle ilişkiniz tatmin edici bir yaşam arzunuzu yeniden alevlendirecek. Ancak bu güzellik rutini ve belirsizlikleri tamamen ortadan kaldıramayacak. Mayıs ayında hayatınızı güzelleştirmek için özel biriyle tanışabileceğiniz ve anlamlı karşılaşmalar planlayabileceğiniz bu olumlu dönemde partnerinize sürpriz yapın. Kendinizi tatmin olmamış hissediyorsanız kayıtsızlıktan kaçının ve sıra dışı olanı kucaklayın. Eşinizle adil ve heyecan verici bir atmosfer sağlanarak evlilik uyumu devam etmeli. Gerçek bağlar geliştireceksiniz. Bekarlar yalnızlığa yenik düşmeyin. Venüs'ün etkisi sizi potansiyel bir ruh eşiyle veya uzun süredir hayran olduğunuz biriyle tanıştırabilir. Merkür'ün cesaretiyle hassas konuları ele alma cesaretini toplayacak, verimli tartışmalara ve daha güçlü bağlantılara yol açacaksınız. Anlaşmazlıkları bekleyin. Ancak bağlarınızı sağlamlaştırma konusunda inisiyatif alacaksınız. Bekar olanlarınız romantizme ve aşka zaman ayırırken sabırlı olun. Çünkü hayatınızı arzu ettiğiniz şekilde değiştirecek doğru fırsat zamanı geldiğinde bunu anlayacaksınız. Kariyer ve finans durumundan bahsedecek olursak yirmi üç Mayıs'a kadar Jüpiter ve Venüs'ün Boğa burcunda olması nedeniyle finansal beklentileriniz parlak olacak. Bu göksel etkiler finansal çabalarınıza, idealizme ve inanca ilham verecektir. Bu ilkelere bağlı kalarak motivasyon ve artan özgüven bulacaksınız. Cesur seçimleri ve riskleri kucaklayın. Çünkü bunlar ödüllendirici sonuçlar doğurabilir.
Neptün ve Satürn karşıt açıda olsalar da sizi başarılı olmaya ve derin mesleki kararlar almaya teşvik edecekler. Bu seçimler kişisel tatmine yol açabilir. Koç burcundaki Mars'la işe yaklaşımınızı yeniden düzenlemek için motive olacaksınız. Mevcut işiniz monoton geliyorsa değişiklik yapmayı düşünün. Yıldızlara göre finansal görünüm olumlu değil. Bu nedenle finansal projelerin şimdilik ertelenmesi tavsiye ediliyor. Artan özgüveniniz çok önemlidir ve ne olursa olsun inisiyatif almak hayati önem taşır. Ay boyunca zorluklar ne kadar çok olursa olsun harekete geçme yeteneğini yanınızda taşıyacaksınız. Pek çok Başak Burcu insanı olumlu katkıda bulunma yeteneklerini sınırlayarak cesaretlerinin kırıldığını hissedebilirler. Bazı bireylerin astlarını aşırı derecede sömürme eğilimine girerek istenmeyen sonuçlara yol açma riski vardır. Bu tür eğilimlerden kaçının çünkü herhangi bir olumsuzluğun sorumlusu siz olacaksınız. Bununla birlikte özellikle önümüzdeki ay kariyer gelişimi beklentileri mükemmel. Sık seyahat etmek, özellikle kuzey yönlerinde kariyer fırsatlarınızı önemli ölçüde arttıracaktır. Astlarınızı etkili bir şekilde yönetmeniz önemli faydalar sağlayacak. Ancak itibarınızı ve refahınızı korumak için istismardan kaçının. Ek olarak hızlı kazanç fırsatları da olabilir. Ancak potansiyel kabusları önlemek için bu tür girişimlerden uzak durulması şiddetle tavsiye edilir. Finansal faaliyetlerinizde etik ve sorumlu eylemlere öncelik verin. Sağlık ve refah durumundan bahsedecek olursak da şans maceralarınızı destekliyor gibi göründüğünden önemli miktarda seyahat vaat edebilir. Neyse ki yolculuklarınız sizi fiziksel rahatsızlığa maruz bırakmayacak. Bu ay yalnızca ülkeniz değil aynı zamanda yurt dışını da keşfedecek, muhtemelen evinizden çok uzaklara gideceksiniz. Ancak işle ilgili seyahatler önemli kazanımlar sağlamayabilir. Bu nedenle en iyi sonuçları elde etmek için güneye gitmeyi düşünün. Aile meseleleri açısından yıldızlar pek de olumlu olmadığından Mayıs ayı potansiyel olarak sabrınızı sınayacak. Aile dinamikleri gerginleşebilir. Bu da anlaşmazlığa yol açabilir ve altta yatan sorunların ortaya çıkmasına neden olabilir. Aile üyeleriniz, özellikle yaşlı nesille bazı uyumsuzluklar yaşayabilirsiniz. Soğukkanlılığınızı korumak ve yüzleşmekten kaçınmak gerginliği hafifletmeye yardımcı olacaktır. Ancak harcamalarınız kontrolden çıkıp sorunlara yol açabileceğinden dikkatli olun. Çaresiz kalmamak için harcamalarınızı önceden dikkatlice planlayın ve yönetin. Olumlu göksel etkiler sayesinde sağlığınız bu ay mükemmel olmaya hazırlanıyor. Basur veya kronik rahatsızlıklar gibi sorunlarla boğuşuyorsanız muhtemelen iyileşmeler yaşayacaksınız. Kabızlık gibi durumlar bile rahatlama sağlamalı.
Genel olarak bu ay uyumlu geçecek ve sağlığınız önemli bir endişe yaratmamalı. Uzun süreli bir soğuk algınlığıyla karşılaşırsanız derhal müdahale ettiğinizden ve vücudunuzun onarıcı kapasitelerini tüketmekten kaçındığınızdan emin olun. Evet sevgili Başaklar, bu ayın yorumu bu şekilde. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni videolarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.